Eğer sen de böyle hareketli duvar kağıdı istiyorsan bu videoyu izle. Şimdi nasıl yapacağını kolay bir şekilde anlatacağım. Tamamen ücretsiz. Öncelikle e, böyle hareketli, daha fazla hareketli duvar kağıtları için Google'a tıklıyorsun. Geliyorsun Google'a, giriyorsun. Buraya yazıyorsun Lively Wallpaper diye yazıyorsun böyle. Ee, Microsoft Store'dan da indirebilirsin. Kendi sitesinden de indirebilirsin. Ama benim tavsiyem Microsoft Store'dan indirmen. Ben orada indirdim çünkü. Buna Go to Türkçe diyeceksin. Bu da indir diyeceksin. Ben indirdim için indirmeyeceğim. Sonra indir dedikten sonra indirilenlerden ee, basacaksın üstüne. Üstüne bastıktan sonra açılacak. Aç diyeceksin ve şöyle bir şey gelecek. Böyle bir şey gelecek aynen. Burada aç yazacak. Aç'a tıklayacaksın. Sonra böyle bir ekran gelecek. Burada bir sürü var. Ee, mesela şu var. Şöyle bir şey var. Bakın böyle yapabiliyorum. Gayet güzel. Ben beğendim. Böyle bir uygulama yaptıkları iyi olmuş. Başka ne var ne var ne var. Şu mesela. Bakalım. O bak bu güzelmiş. Ben bunu yapacağım. Bakın oynuyor mouse'la birlikte. Şu bu da güzel. Şöyle mouse'un oynayışına göre direkt oynuyor. Eğer bunları beğenmezseniz buradan artıya tıklayın buradan. Sonra Google'dan yüklediğiniz böyle beğendiğiniz hareketli duvar kağıtlarını buraya sürükleyin. Sonra tamam deyin. O zaten olacaktır. Daha fazlası için video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.